Arabama, sabah arabama baktığımda arabanın plakasının yere düştüğünü, parçalandığını, tamponumun kırık olduğunu, arka tamponun parçalanmış olduğunu gördüm. Site yönetimden e, kamera kayıtlarını istedim. Bir de ne göreyim şaşırdım. Sokaklarda baktığım köpekler benim arabama gelerek arabama zarar vermişlerdir. Bir buçuk haftadır beri şehir dışında olduğum için köpeklere bakamıyordum. Onlar bana ders vermek için sırf özellikle benim arabayı bularak arabama bir altına girerek kablolarını parçalamış, diğeri de tekerlere, tamponları kırmış. Ve ondan sonra arkasına bakarak gittiler. Ve onları bulmaya gittim. Tekrar besledim. Gönüllerini aldım. Onlardan çok çok özür diliyorum. Vallahi benim çocukluğumdan beri var bu. Bir hobi. De nasıl desin? Bir hobi yani bende bir hobi bu. Kim neredeyse desin. Maaşımın üçte birini bunlara yatırıyorum. De gurur duyuyorum yani. Ee, tekrar yerine monte ettirdim. Tampon sökülmüş, tekerler dişlenmiş, alttan kablolara girilmiş. Ee, hayvanlar tarafından kablolar parçalanmış, arka tampon kırılmış. Yaptırdım şükür. De feda olsun yani onlara. Tamponun bu tarafı hep dişlenmiş.